Layla Şirin hayallerin peşinde. Oyunlar ve sahneler, her yerdeyiz biz. Yetenekler parlıyor, gel katıl bize. Sen de oyuncu ol, hayal et, yaşa Layla Şirin'le.
Hey yo, çok güzel bir çekim yapıyoruz. Yanımda kimler var? Buyurun efendim.
Genelde kamera arkasında olurdum. Bu sefer <laughs> yanınızdayım. Öykü Veren Yapıcı.
Evet. Burada kim var?
Mavi Coşkun.
Şimdi diyeceksiniz ki neden? Değil mi? Yani Öykü, Mavi niye birlikteler ve ben niye böyle bir video çekiyorum?
Aynen.
Öykü anlatsın, buyurun.
Yıllar önce Mavi ile bir reklamda oynamıştık. 2019 falan da herhalde.
Yıllar önce Öykü de genç ikene, oyuncu ikene.
Ben 15-16 yaşındaydım.
<laughs>
6 sene önce Mavi kaç yaşında olmuş oluyor?
Ben şu anda 12 yaşındayım.
Mavi 6-7 yaşlarındaymış yani.
O zaman bir reklamda, hangi reklamda?
Aynen. BTC Türk.
Peki, şimdi Mavi'yi biraz tanıtayım. Öykü'yü zaten biliyorsunuzdur. Maviciğim, sen şu anda kaç yaşındasın?
Şu anda 12 yaşındayım.
Peki kaç yaşında ajansa geldiğini hatırlıyor musun?
Yani 5 diyebilirim, yani fazla hatırlamıyorum ama uzun yıllardır buradayım.
Küçücüktün. Ve ben bugün Mavi'yi tanıyamadım. Öykü diyor ki Mavi geldi. Ben diyorum ne? Nerede falan gittim. Dolaşıyorum dolaşıyorum. Diyorum ki nerede Mavi? Mavi diyor ki ben buradayım falan diyor böyle. Mavi ne kadar büyümüşsün. Ama hala çok güzel değil mi?
Evet.
Sen büyüdün, hala çok mu güzelsin?
Tabii ki.
Peki.
Aşk olsun ya.
Ya.
Yorumlayın arkadaşlar.
Yorumlayın arka hangimiz daha güzel? <laughs> Peki şimdi konumuz Mavi aslında. Öykü bu işin PGR'si.
Doğru. Aynen.
<laughs> Aynen mi?
Ben <laughs> çok yokum.
<laughs> Peki şimdi Maviciğim, sen 5 yaşında ajansa kayıt oldun ve bildiğim kadarıyla bir sürü işte rol aldın değil mi? Hangi işlerde hatırladıkları?
Evet. Katalog çekimi olarak Les Benjamins'i şey aldım.
Bir de markalara gel yani markalara gel.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ondan sonra Lipton Babalar Günü'nde oynadım. Ondan sonra Petrol Ofisi, AGESA, BTC, Türk, Pınar.
Petrol ofisi.
Yani <laughs> hatırladığım kadarıyla
Say say bitmez. Say bunlar hatırla. Peki o günkü sete dönelim. Kaç kişiydiniz ve roller neydi?
Ben, Ela Şafak, bizim Ela, Mavi, o kadardık çocuk olarak.
Bu arada sen çocuk değil mi? Sen genç bir kızdın.
Aynen 15-16 yaşındaydı.
Ela'nın büyüklüğü.
Ela, aynen Ela benim küçüklüğümü oynuyordu. Mavi de Ela'nın arkadaşını oynuyordu.
Arkadaşı. Evet, okul arkadaşı.
Aynen.
Ela,
Reklamı koyarız zaten.
Evet.
değil mi? Evet, reklamı koyalım. Peki set nasıl geçmişti? Yani böyle
Çok soğuktu Mavi, hatırlıyor musun?
Evet, çok yağmur yağıyordu. Yani her yerimiz ıslanmıştı.
hadi ya.
Evet, böyle pikelerle bizi ısıtmaya çalışmışlardı ama hiç böyle başarılı olmamıştı.
Oo.
Ama şeydi ya yani Yağışlıydı, kar falan yağıyordu ama mesela sadece benim üstüme şemsiye tutmak için bir insan görevliydi.
Hadi ya. Kötü bir günmüş. Tabii, tabii.
Yağış yağmasın falan diye.
Ya şey, şimdi dış çekim yapmak zorundalar. Hava şartları neyse orada çekim yapılıyor. Ama tabii ki oyuncular işte çekimden hemen sonra değil mi battaniyelere sarıyorlar sizi.
Aynen.
Evet.
İşte başın ha, ısı bantları böyle o bir şey
İçimize ısı bantları falan yerleştiriyorlar tabii.
Elinize falan ayaklarınıza.
ha, değil mi? Bir şeyler var böyle kırıldığı anda sıcacık yapıyor falan.
Aynen.
Yani ama tabii ki dış çekimde kış çekimi muhakkak ki
Aynen.
Evet.
soğuk oluyordur. Şimdi setleri seviyor musun Maviciğim?
Seviyorum ve çok eğlenceli geçiyor. Hani karavanda işte çok eğlenceli şeyler oluyor. Mesela beklerken falan çok iyi oluyor.
Ya bekliyorsunuz ama eğlenerekten bekliyorsunuz değil mi?
Tabii.
Doğru. Peki sette böyle arkadaşlıklarınız falan oldu mu? Böyle arkadaş edindiniz mi? Birbirinizle görüştüğünüz oyuncu arkadaşlarım var mı?
Yani görüştüğüm defileden var.
Hı.
Ondan sonra setlerden Ela var. Ela Şafak.
Öyküyle zaten görüşmüyorsundur.
Tanıyamadım zaten.
Onun haricinde görüştüğüm yok ama tanıştığım var.
Tanıştıklarınız var.
Evet.
Peki okulunu etkiledi mi setler?
Yani dizi geldi. Hani ben çekmek istemedim. Hani okulda geride kalırım diye.
Ha, doğru bir karar.
Gerisinde sıkıntı yok.
Ya şöyle dizi uzun süreli olduğu için eğer ki hani okuldan izin alamayacaksanız veya işte hani hafta sonları ders çünkü hafta sonu oluyor arkadaşlar dizi çekimleri.
Set set oluyor.
İşte çocukların kursları oluyor, dershaneleri falan o durumda çekmemek daha sağlıklı. Eğer ki gidemeyecekse sete ama reklamlar, kataloglar bir gün.
Evet, evet. Çünkü günde hani oluyor. Mesela petrol ofisiydi galiba. 2 gündü.
Ha işte çok nadir öyle 2 gün.
Petrol ofisinde ama çok yordular.
Hadi ya.
Merdivenlerden aşağı in yukarıya çık dediler ama merdiveni hiç koymadılar.
Nasıl anlamadım? Nasıl ne demek?
Ben de anlamadım.
Şey mesela ha sahnede yayınlamadılar.
Merdivenden oyuncaklar. Evet.
Ama hayatım o işte belli olmuyor ki. O biraz hani çekimden sonra montajda belli oluyor. Ha sen merdiven in çıktan yoruldun.
Evet çünkü baya baya bir merdiven indim ve çıktım hani bu biz gece 3 gibi falan bitirdik.
Bebeğim. Ha, ha, onun için yoruldu.
Saat 4:30 gibi eve geldik yani.
Yoruldun bebeğim benim.
Evet.
Sen biraz evet 2 gün.
Bir de iki set sürdü. Hani 2 gün.
Evet. En eğlendiğin set hangisiydi?
Eğlendiğim set. Öykü ablayla oynadığımız set.
Çok eğlenceliydim çünkü ben, değil mi?
Kesinlikle.
<laughs>
Bir de o yağmurlu havada hani kafamızdan aşağı doğru.
Ona rağmen.
Sahte yağmur yapmışlardı.
Evet.
Aa, hatırlıyorum ben.
Sahte yağmur.
Bu arada şöyle ben sık sık işte yurt dışına falan gidiyorum ve her seferinde Öykü'ye video atıyorum.
Ha, evet. Herkes çekiyor aynen.
Öykü, bıktım seni görmekten. Yine havalimanındasın.
Bir de onlar telif aldılar ya, sürekli devam ettiği için.
Bir de orada şöyle neden o kadar çok dikkat çekiyor biliyor musun? Ya havalimanlarına gittiğinizde şöyle bir kafanızı kaldırın zaten Öykü'yle Mavi'yi ve bizim Ela'yı görürsünüz. Çünkü çok devasa bir ekran var orada. Ve o ekranda böyle Öykü üstüme üstüme geliyor. Ben de böyle diyorum. Öykü kış kış. Ajansa yetiyorsun bana kış. Peki Öykü Hanımcığım, sizin meslek hayatınız sonra nasıl gitti? Ne oldu reklamda oynadıktan sonra?
Meslek hayatım bu yıl yer aldığım son LC Waikiki fotoğraf çekimiyle sonlandırmış buluyorum.
Layla şimdi geldi bizim ajansımızda aktif olarak çalışıyor. Ve Öykü'nün bir ayıbını söyleyeyim mi?
Aralarda tabii ki.
Bir ayıbını söyleyeyim mi? Daha 2 hafta önce yaşattığın travmayı bana.
Söyle. Hangisini?
Bak bu şirkette
Dur yazmış, hatırlamıyor.
mobbing var. Çalışanlarım tarafından baskı altındayım. Buradan şikayetçiyim. Aha da bu kişi. Nereye okeylendin söyle.
Diziye seçildim. Evet, Çarpıntı Kerem Bürsin'le. Oradaki başrollerden Pınar'dı adı, soyadını hatırlamıyorum. Onun gençliğini oynayacaktım. Biraz yukarı kaldırır mısın?
Bunu bağırarak, evet bunu bağırarak lütfen söyle. Evet, sonra ne oldu?
Sonra vazgeçtim.
Seçildi işe.
Oynamamaya karar verdim. Biraz ajans orada Leyla Hanım'ı zor durumda bıraktığımı
Biraz mı?
ama çözdü kendisi. <laughs> Sonra ben baktım ikinci bölümde aslında olacaktım. Sonrasında ara ara olacaktı. İkinci bölümde böyle bir sahne yok. Galiba başka bulamadılar.
<laughs> Öykü var ya. Yani Öykü o günden sonra bizim kara listemizde. Bazen soruyor, evet oyunculuk hayatı bitti.
Oyunculuk hayatı.
Bazen soruyorsunuz Leyla abla sunmadığınız oyuncular var mı? Evet var. Yanımda şu anda, bir daha da sunmayı asla düşünmüyorum.
Neyse ki ben kendimi sunuyorum.
Bir daha Öykü hiçbir projede yok. Ama Mavi Kuşum tabii ki yakında çok güzel projelerle dönüyoruz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım inşallah. O zaman ne diyoruz? Hangimiz daha güzeliz yorumlayın.
Yazın, yorumları bekliyoruz.
<laughs>
Kanalımıza abone olun.
Yok yok, şunu istiyorum, şunu istiyorum.
Like atın.
Lütfen Öykü'ye yazar mısınız? Öykü abla, Leyla ablaya çok ayıp etmişsin diye. Çok rica ediyorum. Onları okusun ve utansın. Mavi'ye de tabii güzel şeyler yazın. Kızım prenses gibi beni hiç yormadı ve hiç üzmedi. 5 yaşından beri bizde.
Evet.
Buraya kötü, buraya güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Okuyacağız yorumlarınızı.
<laughs>
Like atın, abone olun. Başka? Bu kadar.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Teşekkür ediyorum Maviciğim.
Görüşürüz. Bay bay.
Sana etmiyorum. Tamam mı? Sana etmiyorum. Mavi ediyorum. Hadi bak.